Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Büyükelçilerle iftar programında konuştu ve Avrupa Birliği'ne önemli mesajlar verdi. Erdoğan, "Türkiye'nin hak ettiği şekilde yer almadığı bir Avrupa'nın varlığını sürdürmesi zorlaşıyor" dedi. Erdoğan, Avrupa'nın ayrılmaz bir parçası olarak Avrupa Birliği'ne üyelik sürecini stratejik öncelik olarak gördüklerini belirtti. Son dönemde yaşanan gelişmelerin Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinin önemini bir kez daha ortaya koyduğunu vurguladı. Erdoğan ayrıca, Türkiye'nin hak ettiği şekilde yer almadığı bir Avrupa'nın küresel bir aktör olarak varlığını sürdürmesi giderek zorlaşıyor. Açık söylemek gerekirse, Türkiye'siz bir Avrupa güvenliği düşünülemez, ifadelerini kullandı. Dünya 5'ten büyüktür şiarıyla verdiğimiz mücadele, kendisi sorun üreten bu küresel sistemin yerine daha kuşatıcı bir yapının inşası içindir. Şunu bugün bir kez daha açık ve net ifade etmek isterim, küresel karar alma mekanizmalarının dünyanın değişen şartlarına uyum sağlamasının vakti çoktan gelmiştir. Dünya nüfusunun dörtte birini oluşturan Müslümanların artık karar alma süreçlerinde hak ettikleri şekilde temsil edilmesi gerekiyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde veto yetkisine sahip bir İslam ülkesinin bulunması, ihtiyaçtan öte artık bir zorunluluktur. Ancak 5 daimi üyenin adaleti esas alan bir güç paylaşımına gitmek yerine, güç temel yüzüyle sorunları bastırmaya çalıştıklarını görmekteyiz. Bu değişim dalgasına direnildikçe sorunlarımızın hem sayısı hem de ölçeği büyümeye devam edecektir. Tabi bizim bütün bu gerçekleri açık yüreklilikle dillendirmemizin kimi dostlarımızı memnun etmediğinin bilincindeyiz. Ancak biz, dost acı söyler prensibine yürekten inanan bir ülkeyiz. Eleştiriye uğrasak dahi hakkı, hakikati ve tüm insanlık için en doğru olanı söylemekten geri durmadık, bundan sonra da geri durmayacağız. Gazze'de nasıl insanlığın vicdanı olmaya gayret ediyorsak, Ukrayna'daki sivil kayıpların önüne de aynı hissiyatla geçmenin mücadelesini veriyoruz. Ukrayna'nın egemenliği ve toprak bütünlüğüne desteğimizi sürdürürken, muhtemel bir çözümün ne Rusyasız ne de Ukraynasız olabileceğine inanıyoruz. İlk günden bu yana krize çözüm üretmeyi amaçladık. İstanbul süreci, Karadeniz tahıl girişimi ve esir takası gibi inisiyatiflerle savaş şartlarına rağmen müzakere ve uzlaşının mümkün olabileceğini gösterdik. Savaşan taraflarda herhangi birini dışlayan formüllerin sonuçsuz kalacağını her fırsatta dile getirdik. Gelinen noktada bu yaklaşımların ne kadar gerçekçi ve isabetli olduğunu hep birlikte görüyoruz. Kalıcı barış, ancak adil ve onurlu bir barışla mümkündür. Bunun yolu da iki tarafın temsil edildiği bir müzakere sürecinden geçiyor. Bölgemizin kana, çatışmaya ve gözyaşına doyduğunu artık herkesin görmesini ümit ediyoruz. İsrail, bölgede istikrarsızlık üreterek kendi güvenliğini sağlayamaz, 1967 sınırları temelinde bağımsız ve coğrafi bütünlüğe sahip bir Filistin devleti kurulmadan, İsrail aradığı huzura kavuşamayacaktır.
Filistin halkını destekleyeceğimiz gibi, Kudüs'ün, özellikle Harem-i Şerif'in tarihi statüsüne riayet edilmesinin de takipçisi olacağız. Suriye'de 8 Aralık'ta Esad rejiminin devrilmesiyle yeni bir dönem başlamıştır. Toprak bütünlüğü ve siyasi birliğini sağlamış, farklı kimliklerin yan yana yaşadığı, tüm komşuları için güven ve istikrar kaynağı olan bir Suriye'nin inşası en büyük temennimizdir. Yeni yönetimin böyle bir Suriye'nin vücut bulması için gösterdiği gayretleri takdirle karşılıyor, kendilerine gereken her türlü desteği sağlıyoruz. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.